Aynur Hocam, atalarımızın yaşadıkları hakkında net bilgimiz yoksa aile dizimini nasıl yaptırabiliriz?
Çoğunlukla yaşanmış geçmişle ilgili birçok kişi bu bilgiye sahip olmayabiliyor. Evlatlık verilmiş olabilir, anne baba ölmüş kendisine anlatan birisi olmayabilir. Birçok sebepten dolayı geçmiş bilinmiyor olabilir. Zaten bilen alan dediğimiz morfogenetik alanda grup çalışmalarına katıldığınız takdirde o biyolojik anne babayı ve onların köklerindeki anneanne, babaanne, dede kimler varsa temsilciler onları temsil ettikleri takdirde kolektif bilinçten aldıkları bilgiyi kanallık yaparak bize orada ne olduğunu, o babaanne ile dede arasında ne olduğunu, anneanne ile dede arasında ne olduğunu veya annenin çocuklukta ne yaşadığını mutlaka ki temsilciler aracılığıyla beden diliyle gelen aktarımlar veya sözsel alan açmış olduğumuz alandaki ifadeleri bize durumu açıklayacaktır ki zaten bu çalışmanın en kıymetli kısmı da bu. Bize örtbas edilmiş, yok sayılmış, reddedilmiş, utanılmış, saklanılmış aile hikayelerinde gerçekte o zaman ne yaşandığını temsilciler aracılığıyla onları kanal olarak bilen alanın kullanıp bize aktarıyor olması. Yani sorun değil, hiç kimseyi tanımıyor olsanız da, tek başınıza yetişmiş olsanız da aile hikayelerinizde yeteri kadar çalıştığınızda, seanslar, grup çalışmaları, hangi alana girip hangi atanızla ilgili bir çalışma yapıyorsak temsilcileri aracılığıyla kendileri hakkında bilgi edinebiliriz. Örnek veriyorum, işte hücre hayatında olduğunu belli eden beden hareketleriyle temsilci bir köşeye sıkıştı, tarif ediyor. Diyor ki ne hissediyorsunuz sorusuna karanlık bir yerdeyim, kapatılmış gibiyim, sanki hapis olan bir yerdeyim, esirlik duygusu hissediyorum gibi bir ifadede bulundu diyelim ki. Biz orada şunu algılayabiliyoruz. Çalıştığımız ata, örneğin bu bir dede ise savaşta olabilir, göç etme sırasında bir geminin altında belki kamerasında veya bodrumunda kapalı bir alanda kalmış olabilir. Yani kapalı kalmanın getirmiş olduğu bir tarihsel örgünün içinde yer almış olabilir. Temsilcinin söylediği her bir sözcük ve beden diliyle sergilemiş olduğu her bir hal, tavır, duygu durumu aktarımı bize hikayeyi anlatıyor olacak. Onun için rahat olun, mutlaka cevabınızı siz bilmiyor olsanız da bilen alan temsilciler aracılığıyla bize konuşuyor olacak.